Sahiptir Allah. Nitekim Lokman suresinde Lokman aleyhisselam kendi evladına bir akide öğretiyor. Kendi evladına, aslında bizim için de örnek olan o surenin içerisinde kendi evladına Allah hakkında inanılması gereken, takınılması gereken tavrı öğretiyor. Ne buyuruyor? Ya buney, ya buney, ey oğulcağızım manasına gelir. Ey oğlum değil, ya ibni değil. Burada Allah Azze ve Celle bizlere Lokman Aleyhisselam'ın sözünü böylece aktarırken bir menheç ve metot öğretiyor. Nasihat vermede ey oğulcağızım, ey yavrum manasında bizim deyişimizle. Lokman diyor ki ey yavrum, ey oğulcağızım, inneha inteku mithqale habbe. Eğer her hardal tanesi ağırlığınca bir şey olsa bile min hardelin fetekun fi sahratin, o hardal tanesi, küçücük küçücük hardal tanesi bir kayanın içerisinde gizli olsa bile, ev fis semavat, ya da o hardal tanesi göğe çıkmış olsa bile, havaya uçsa hardal tanesi, ev fil ard, ya da yerinin dibine inse, nereye giderse gitsin o hardal tanesi, ye'ti bihallah, Allah dilese onu getirir. Aynısını. Kaçmaz Allah'ın ilminden. Kaçamaz. İnnallâhe latifun habir. Çünkü Allah çok latif bir bilicidir. Burada latif, Allah en ince manasında her şeyi bilir manasındadır. Latif bir habere yani işaret eder. Kardeşlerim, her şey gizli ve açık Allah'ın ilminde ve dahilindedir. Küçük, büyük, görülen, görülmeyen her şeyi Allah Subhanahu ve Teala bilir. Allah Azze ve Celle annenin karnına düşen tohumu, bir kadının karnına düşen tohumun erkek mi olup yoksa kız çocuğu mu olacağını da bilir. Esasında o tohum da düşmeden önce onu bilir Allah. Nitekim Allah, Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa ve ma taghidul arham ve ma tezdad buyuruyor. Yani Allah bilir her bir kadının karnında taşıdığı ve gizli olanı. Taşıdığını ve gizli olanını da bilir Allah. Ve ma tezdad, bunun ziyadesini bilebilir Allah. Yani sakın bunun garabetine ve acayipliğine kapılmayın diyor Allah. Ve tezdad, yani onun bilgisi bu konunun dışındadır daha.
Hani bizim için çok büyük bir meseledir. Allah Azze ve Celle'nin, hani bizim açımızdan diyorum. Bir kadının karnına düşen sperm dediğimiz o tohumun erkek mi yoksa dişi mi olacağını bizim bilmemiz daha ilk günden müstahildir, imkansızdır. Allah diyor ki bunu bilir Allah ve mâ tezdâd. Bunun dışında da daha çok bilgisi var Allah'ın. Subhanallah. Subhanel Melik. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle böylesi bir sıfatla muttasıftır. Allah'ın bilgisi ve ilmi vardır. Her konuda ve her şeyde Allah bilir. Onun bilgisi sınırlı değildir ve sınırlandırılamaz. Biz böyle iman ettik. Bunun dışında başka aksi bir söz söyleyeni de reddettiğimiz gibi iman etmeyiz de. Ve şüphe de duymayız. Bir kimse bu konuda bir küçük bir şüpheye bile kapılsa vallahi iman edemez. Vallahi iman edemez. Bir kimse şöyle dese, Allah şu anı bilir ama geleceği daha vuku bulmadığından dolayı bu gelecek bilemez dese vallahi Müslüman olamaz. Bir kimse dese ki ben şu an olanı biteni Allah görüyor ve biliyor ama benim yarın kiminle evleneceğimi bilemez. Bilemez Allah ve bilmiyor Allah dese vallahi iman dairesi içerisinde kalamaz. Nasıl kalsın ki?